Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, bugün kahverengi olma videosu çekiyorum. Yemeğim, her şeyim kahverengi arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Şu an o zaman üstten başlayalım arkadaşlar. Üstümüz olarak kahverengi bir şey var. Burada var. O zaman bu olsun arkadaşlar. Kahverengi. Açık kahverengi ama başka da bir şey yok. Dur bir bakalım arkadaşlar. Belki bir şey bulabiliriz. Kahverengi, kahverengi. Ama bu arada bu kahverengi değil. Aha buldum. Bu kahverengi. O zaman bu olsun arkadaşlar. Altın altın kahverengi olması lazım. Aa bu şeydi. Kahverengi. Bir dakika, kahverengi değil bu üstümdeki. Kızcığım gider misin? Ya ama önüme geçmemem lazım. Arkadaşlar bulamıyorum. Bir dakika bulacağım. Kahverengi. Bir bakalım.